İstanbul'da hem Boğaziçi'ni hem Marmara'yı hem Karadeniz'i iki
B, C, D, Y, Z, I, M, K, S, A. Bu bir meslek. Bak.
Hayatta kalmaları için gerekli olan besin ihtiyaçları onları sürekli avlanmaya itiyor.
Hadi kızım, iftara az kaldı sofraya.
Dikkat et Teğmen.
Korsan ya da değil, bu adam hayatımı kurtardı.
Yaptığı bir iyilik bütün hayatınca yaptığı
Değildir ve evet. Bazı rivayetlerde de şu manayla geliyor. Komşusu aç iken tok yatan bana hakkıyla eman etmiş sayılmaz diyor efendim. Kerem Bey'in söyledikleriyle az önce Süleyman Bey'in söylediklerini buluşturarak ben şu hadisin manasını
Müsait misiniz?
Tabii tabii, buyurun. Buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Sofrada bize de yer var mı?
Olmaz mı? Geç komşu geç. Geç, hoş geldiniz.